Merhaba arkadaşlar, ben Inwector. Bugün sizlere biraz Phrecia'dan bahsedeceğim. E, Phrecia Ligi neydi? Şimdiki Phrecia Event'inde neler yapacağız? E, biraz kafamızı derleyelim, toparlayalım. Nedir bu lig? E, nasıl şeyler yapacağız? Build olarak neler yapacağız? E, currency stratejisi olarak neler yapacağız? E, biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle şunu e, söylemem gerekir. E, şu anda tam olarak ne build olarak ne de currency stratejisi olarak net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü G G G bu ligi açıkladığında, yani event'i açıkladığında e, patch note olacağını söyledi. Dolayısıyla patch note gelmeden yüzde yüz karar veremiyoruz. Bununla beraber bu patch note'ta normal ligde bulunan şeylerin, yani işte e, unique itemlardır, e, skill'lerdir veya ligde gelen, e, bu Keepers liginde gelen mesela bu ağaçla alakalı şeyler vardı ya. Bunların çok değiştirileceğini düşünmüyorum. En fazla şey değiştirilir diye tahmin ediyorum. E, bu Keepers liginde e, map'inizde mesela e, Breach çıktığında çok fazla duvarlar falan oluyordu ya. O duvarların belki azaltılabileceğini düşünüyorum. Yani en fazla görsel değişiklik yapılır diye tahmin ediyorum. Onun dışında skill'lerle falan bir şey değiştireceklerini hiç düşünmüyorum ben. E, onu bir sonraki lige saklayacaklardır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla bu patch note'da değişecek iki şey var bence eğer değişecekse. Birincisi bu Phrecia Ligi'nde gelen Ascendancy'ler. Yani on dokuz tane yeni Ascendancy'miz olacak. E, yani yeni dediğim daha önce Phrecia Ligi'nde oynadığımız Ascendancy'ler aslında. Onların değişme ihtimali var. İkincisi de bu Phrecia Ligi'nde kullanılacak olan idollerin değişme ihtimali var. Bugün sizlere ikisinden de bahsedeceğim biraz. Hani build olarak ne oynayabiliriz bir sonraki işte gelecek olan Phrecia eventinde. Aynı zamanda currency stratejisinde neler yapabiliriz? Ee, daha önceki Phrecia Ligi'nde neler yaptık? Daha önceki, yani şu andaki Keepers Ligi'nde neler yaptık? Bunlardan biraz konuşalım. Öğrenelim, hani gelecek e, eventte neler yapacağımızı şimdiden planlamaya başlayalım. Patch Note çıktıktan sonra çok fazla vaktimiz olmayabilir. Çünkü söylemediler Patch Note'un ne zaman çıkacağını. Yani lig Perşembe gecesi çıkacak mesela. Perşembe öğlen de e, yayınlayabilirler e, Patch Note'un ne olacağını. G G G bu yani. Sağ solu belli olmuyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bizim hazırlıklı olmamızda fayda var. E, öncelikle build'lardan bahsedeceğim. E, bu poe Ninja sitesi üzerinden ben gideceğim. E, poe Ninja'da şu anda zaten burada direkt olarak sayfaya girdiğinizde Legacy of, Legacy of Phrecia Returns diye bir e, alan yapmışlar. Buradan Explore Builds dediğinizde Phrecia Ligi'nde oynanmış olan bütün, yani en, en son alınan snapshot'taki tüm, tüm build'ları görebiliyorsunuz buradan. E, hem buna bakacağız. Aynı zamanda da bu aynı şekilde yine poe Ninja'da e, Builds'a tıkladığınızda ve sonra da Keepers'a tıkladığınızda e, son oynanan ligde, yani halihazırda şu an oynanan ligdeki e, build'ları da görebiliyoruz. E, ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şimdi Endgame'de e, latest snapshot'ta, yani artık lig bitmiş durumundaki build'lara bakabilirsiniz ama e, buna bakmak yerine daha önceki haftalardan birine bakmak daha mantıklı oluyor genelde. E, Phrecia'da bunu maalesef yapamıyoruz. İlk hafta falan mesela bakabilseydik çok daha iyi olurdu ama mesela Keepers'da bunu yapabiliyoruz. E, Week bir dediğimiz zaman ilk hafta yapılan build'lar önümüze geliyor. Buradan da bakabiliriz. Yani League Start olarak ne yapmamız lazım e, mantığında eğer düşünürsek buradan Week bir dediğimizde ilk hafta içinde işte mesela mageblood falan almış insanlar vardır yine ama çoğu insan genelde çoğu gear'ından League Start Gear ile olacaktır. Bizim de ona bakmamız lazım zaten. Şu anda Endgame build'ı bakmanın çok bir anlamı yok. League Start build'a bakmamız lazım. İkisi birbirinden farklı çünkü biliyorsunuz. E, Phrecia'da da sadece Endgame build'lara bakabiliyoruz maalesef. Şimdi şunu anlamamız lazım. E, bu Phrecia Ligi çıktıktan sonra başka ligler de oldu. E, dolayısıyla burada güçlü olan ama artık güçlü olmayan skill'ler var. E, mesela bu ligde baktığınızda en çok kullanılan skill'leri birinci sırada Lightning Strike, sonra da Vaal Lightning Strike görüyorsunuz. Lightning Strike nerflendi biliyorsunuz. Dolayısıyla Lightning Strike oynamanızı ben tavsiye etmiyorum. Burada Power Siphon var. Power Siphon'da tam tersine bufflandı. Yani direkt skill sanırım bufflandı ama esas olarak wand'lar bufflandı. Dolayısıyla e, Phrecia'da mesela Power Siphon oynamak çok mantıklı olabilir. E, General's Cry build'ı var mesela. Tectonic Slam of Cataclysm var burada. İşte yine Power Siphon'a benzer olarak Kinetic Blast of Clustering var. Flicker Strike çok oynanmıştı zaten. E, Cyclone oynandı. E, işte Righteous Fire zaten her lig oynanıyor biliyorsunuz. İşte Shockwave skill oynanmış, Lightning Arrow oynanmış falan filan. Şimdi bunlara bu şekilde bakmamız mümkün. Aynı zamanda e, buradaki Keepers build'larından da biz e, build seçip kendi, yani Phrecia'da oynanacak olan lige uydurabiliriz. Çünkü biliyorsunuz patch notlarla beraber yeni skill'ler geldi. Mesela Kinetic Fusillade diye bir skill geldi yeni. Onu tabii ki kalkıp da Phrecia'da bulacak durumda değilsiniz. O zaman yoktu o skill. Aynı zamanda e, bu Foulborn Unique'ler geldi biliyorsunuz. E, Keepers Ligi ile beraber. Foulborn Unique'ler de yoktu Phrecia Ligi'nde. Dolayısıyla onlarla beraber yapılan yeni build'ları Phrecia e, sayfasında bulmanız yine mümkün değil. Dolayısıyla yani iki şey yapmamız gerekiyor. Birincisi Phrecia Ligi'nde oynanmış olan build'lara bakacağız. Oradan bir şeyler feyz alacağız. Yani bakın bunlar bunlar oynanmış Phrecia'da daha önce diye. İkincisi de halihazırdaki ligde neler oynanıyor? Phrecia versiyonuna nasıl çevirebiliriz? Bunda da şöyle bir örnek vereceğim size. Ee, şimdi kendi build'ımı ben yapmadım ama e, yapacağım zaman nasıl bir yol izleyeceğim onu en azından size göstermek istiyorum. Yani şöyle mesela bu e, Path of Building'i açtığınızda e, mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz siz. E, buradan gittim mesela build'lara baktım. Buradan bir build beğendim. Dedim ki mesela ben en son ne oynamıştım? Ice Shot of Penetration oynamıştım. E H P'ye tıkladığımda zaten ikinci sıradayım ben. Womb Vector'dı benim nickim. Bu karakteri mesela açtım ben burada. Bu karakterin kopyaladım. P O V'ye geldim. Ve import ettim. Şimdi bunda tabii config falan yok. Config falan ayarlamamız lazım ama şu an uğraşmıyorum onunla config falan uğraşmaya. Şunu biliyorum ama. Ice Shot of Penetration build'i Fury Belt kullanıyor. Aynı zamanda da Body Armor'da esas olarak Heart of Flame kullanmayı çok seviyor bu build. Eğer Armor build yaparsanız bununla Armor Evasion, işte Hybrid gibi bir şey. E, o şekilde bir Body Armor, yani Heart, Cloak of Flame kullanmayı çok seviyor. Dolayısıyla bunu şöyle yapabilirim mesela ben. Bu normalde Ranger Deadeye. Şimdi Deadeye olmayacak zaten. Ben buradan üç yirmi yediye tıkladım ve üç yirmi altı Alternate'e tıkladım. Alternate Ascendancies anlamında bu.
E, convert dediğim zaman bu build'ımı benim e, üç yirmi altıya çekiyor. E, sonra da e, bu Ranger'dan benim e, Scion yapmam lazım. Scion'a bir şekilde linkliyorum. Bu çok önemli değil şu anda. Ö- önemli olan e, karakterin bud'ını nasıl değiştireceğim, ona bakacağız. Tabii ki e, build'ı komple Scion'da oynanacakmış şekilde değiştirmemiz de gerekir. E, sonrasında bu Ranger'a tıklayıp buradan Scion'ı seçiyorum. Buradan da Scavenger'ı seçiyorum. Çünkü Scion'da Ascendant değil, Scavenger oynanıyor. Scavenger'da da şunu biliyorum ben. E, bu sol tarafa Scavenger Armor'a geldiğimde burada Cloak of Flame var aslında. Şimdi normalde Cloak of Flame kullanmayı seven karaktere buradan Cloak of Flame alıp Body Armor'ında da kalkıp da High Res Ire'da kullanabilirim ben. Veya e, Armor Evasion bazlı başka bir Body Armor kullanabilirim. Dolayısıyla buradan bunu alıyorum. Ekstra bir survivability katıyor bana bu. Sonrasında burada mesela Scavenge Caster Weapon tarafına gidip burada Void Battery alıyorum. Mesela birkaç kişi gördüm ben bu şekilde yapan Phrecia'da. E, buradan e, Maximum Power Charges alıyorlar ve Spell Damage per Power Charge alıyorlar. Bunu aldıktan sonra da e, kafalık olarak Crown of Eyes var. Bu Crown of Eyes'ın son modifier'ına bakarsanız increases and reduction to spell damage also apply to attacks at one hundred fifty percent of their value. Yani spell damage artırdığınızda da attack damage'ınız artıyor. Buradan da e, power charge başına spell damage alıyorsunuz. Sonra da gidip de bütün maksimum power charge'lara veriyorsunuz. Armor ve evasion yapmıyorsunuz karakteri. Evasion energy shield yapıyorsunuz buradan. E, o şekilde karakteri yapıyorsunuz ve e, buradan da çok yüksek damage alıyorsunuz. Sonra da buradaki Scavenge Jewelry'e gidip buradan da Fury Valve alıyorlar. Dolayısıyla sizin Fury Valve kullanmanıza da gerek kalmıyor. Bu sefer daha güçlü bir amulet kullanabiliyorsunuz. Mesela Power Charge stackleyeceksem giderim buraya da Badge of the Brotherhood alırım. O şekilde bir build yaparım. Veya e, Arrow zaten oynamıştı bu Ice Shot of Penetration'ı. Onda da şöyle bir şey yapabiliriz e, mesela. Buradan aşağıdan giderim ve buradaki Sinvicta's Metal'a veririm. Bu ne veriyor bana? Rampage veriyor. Rampage e, genel olarak bin Rampage yaptığınızda size e, yanılmıyorsam yüzde elli movement speed, yüzde yüz increase damage veriyor. Aynı zamanda yirmi beş Rampage başına yüzde iki area of effect alıyorsunuz. Yani bin bölü yirmi beş yaptığınızda yüzde kırk, yüzde iki ile çarptığınızda yüzde seksen area of effect veriyor size. Ve Ice Shot of Penetration area of effect'ten etkilenen bir skill. Dolayısıyla çok büyük bir alana Ice Shot atacaksınız eğer bunu alırsanız. Frenzy Charge Generation de veriyor her elli Rampage kill için ama çok önemli değil. Genel olarak Rampage ve Area of Effect için alıyoruz bunu. Yani buradan aslında Movement Speed Damage ve Area of Effect alıyoruz ve çok yüksek miktarlarda alıyoruz bunu. Ee, sonrasında yine buraya gidip buradan Fury Valve alabiliriz. Yani biz bedavaya aslında Cloak of Flame aldık. E, Sinvicta's Metal aldık buradan. Yani Rampage ve Area of Effect aldık. Sonra da Fury Valve aldık. Bunun şöyle bir bedeli var ama. Normalde bu karakteri yaptığınızda buradan tekrar import edersem ben e, normal Ascendancy'mizde neler alıyorduk? Onunla kıyaslamamız, yani ne kaybettik bu Ascendancy'ye geçip.
Burada e, yüzde yetmiş beş Effect of Marks kaybettik. Bu bir tane projectile demek zaten. Çünkü Ice Shot of Penetration Effect of Marks ile beraber scale'lanan bir şey. Buradan Tailwind kaybettik. Buradan e, Far Shot kaybettik. Buradan da iki tane projectile kaybettik. En önemli kayıp da bu zaten aslında. İki projectile, aynı zamanda da bir tane de projectile buradan aslında belki ikiye de denk geliyordur bu. Şu an tam hatırlayamıyorum ama genel olarak bir sürü projectile kaybettik ama Amulet slotunu boşalttık, Armor slotunu boşalttık. Aynı zamanda da Damage Increase ve Area of Effect aldık. Dolayısıyla bizim projectile'lara daha çok yönelmemiz lazım. Bu şekilde normal ligde bulunan bir build'i Phrecia build'ına çevirmeniz mümkün. Ek olarak yeni skill'ler de geldi demiştim zaten. E, Kinetic Fusillade gibi. Hatta oynayan arkadaşlarım da söylüyorlar. Bir sonraki ligde korkuyorum ben bu skill'in nerfleneceğine falan gibi. E, onları da deneyebilirsiniz. Kinetic Fusillade gibi skill'ler de oynanacaktır. E, burada da mesela Phrecia liginde değil de normal ligde de mesela baktığımda Keepers liginde e, çok oynanan çok popüler lig, e, build'lar vardı. Kinetic Blast mesela çok oynanıyordu. Righteous Fire zaten klasik. Kinetic Blast ve Clustering aynı şekilde oynanıyor. Bunlar zaten Wand skill'leri ve çok güçlü skill'ler. Bunların da yine başka e, e, class'larda, başka ascendancy'lerde e, Phrecia'da oynanacağını ben tahmin ediyorum ve büyük ihtimalle ben de zaten Kinetic Blast of Clustering oynayacağım gibi gözüküyor. E, Earth Shatter, Reap, bunların hepsi oynanabilir skill'ler. Sadece farklı ascendancy'lerde oynamanız gerekecek. Dolayısıyla e, daha önceki işte bu ligde mesela Keepers liginde özellikle hangi skill'ler yapılmış diye bakıp sonra da Phrecia'da yapılmış skill'lere bakıp oradaki ascendancy'leri öğrenip ben Keepers ligindeki güzel build'leri Phrecia Ascendancy'lerinin hangileriyle oynayabilirim? Aslında esas sormamız gereken soru bu. Ee, burada da güzel Ascendancy'ler var. üç yirmi altıya baktıysanız eğer. Ee, mesela burada e, Blind Prophet var. Blind Prophet'in özelliği mesela burada yüzde on iki crit veriyor direkt olarak. Baz crit, silahınızın baz crit'ini yüzde on iki yapıyor. Dolayısıyla baz crit'i çok düşük olan ve silahta crit chance olmayan e, bir silah kullanabiliyorsunuz. Bu çünkü direkt olarak baz crit'inizi sizin yüzde on iki yapıyor. E, projectile'ların yüzde ellisinin size return olması ve e, fired in random directions. Yani bir nevi yarım Nimis veriyor bu size. E, yani Nimis ne kadar değerli bir item biliyorsunuz zaten. E, buna baktığınızda mesela yine Skills Fire to Additional Projectile. Yani genel olarak bütün projectile skill'lerini normalde Deadeye'de oynuyoruz ya. Kalkıp da Blind Prophet'te oynayacağız bu sefer. Build'i biraz değiştirmemiz gerekiyor sadece ve e, normalde Deadeye biliyorsunuz Ranger'da, bu Shadow'da. Dolayısıyla Shadow oynamamız gerekecek. Bu şekilde build'ları birbirine değiştirebiliyorsunuz. E, Daughter of Oshabi ile oynanan mesela Wand skill'leri var. Ben büyük ihtimalle Daughter of Oshabi oynayacağım gibi gözüküyor. Sacred Wisp e, ve Spellslinger'la falan e, çok hızlı bir karakter yapmayı planlıyorum ben de. Arkadaşım Can'la beraber. Eğer bu build'i yaparsak kesinlikle paylaşacağım zaten sizinle. Merak etmeyin o yüzden. Yani League Start'ımı kesin paylaşacağım sizinle. Ama şu an henüz karar vermedim. Karar vermemenin sebebi de patch note'un açıklanmamış olması.
E, build'larla alakalı olarak söyleyeceklerim bu kadar aslında. Oynanamayan build'ler de var. E, yani build enabler olarak kullanılan itemların bazıları da nerflendi. Bunun en büyük örneği de Ralakesh's Impatience büyük ihtimalle. Bu bot normalde biliyorsunuz e, siz bunu taktığınızda e, her zaman maksimum Power Frenzy ve Endurance Charge'daymış gibi oynuyordunuz. Bu nerflendi, artık bu şekilde çalışmıyor bu bot. Dolayısıyla build'lara bakarken de e, nerflenen veya değiştirilen ascendancy'ler, skill'ler veya bu şekilde unique item'lara da dikkat etmeniz lazım. Ama onun dışında build'larınızı bu şekilde planlayabilirsiniz. Yani illa e, bir build maker'ın size gelip de bakın ben bu ligde bunu oynayacağım, sen de bunu oyna deyip sonra normalde olan on kat fiyatıyla bunun yani o build'i oynamanıza gerek yok. Buradan da eski build'lara bakıp kendinize build aslında oluşturabilirsiniz bir nevi. Bunu söylemek istiyorum sadece. E, bu birinci kısmıydı videonun. İkinci kısmında da currency kasma stratejilerinden biraz bahsedeceğim. E, şu şekilde bir Excel oluşturdum ben. Yani aslında Excel'i ben oluşturmadım. Excel'i sadece filtreledim diyelim. Bunlar e, Phrecia Ligi'nde sık kullanılan ve para eden idol'lardı. Idol'lar da e, yani en kısa haliyle e, Atlas Pasif Tree'si yerine idol kullanılıyor. Dolayısıyla idol'larda bu modifier'ler geldiğinde de çok fazla para kazanabiliyorsunuz. Kısaca bunların üzerinden geçeceğim ben. Burada mesela Wild Rogue Exiles in your maps have chance to be possessed by a Tormented Spirit. Bunu yüzde yüz geldiği zaman bunu alıyorlardı sadece. E, maplerinizdeki Rogue Exile'lara bu sefer e, Tormented Spirit yapışmış şekilde geliyorlar. E, dolayısıyla bu güzel bir şey. Bunu ne, tabii ki şu alttaki modifier'le beraber kullanıyorlardı. E, Your Maps ve işte bilmem kaç chance to contain bilmem kaç tane additional Rogue Exiles. Bunun e, bu bug'lıydı. Bunun fixleneceğini düşünüyorum ben. E, nasıl çalıştığını şöyle söyleyeyim. Mesela ona on diyelim. Yani e, maplerinizde yüzde on şansla on tane additional Rogue Exile gelir. Bundan dört tane koyduğunuzda ne oluyordur? yüzde kırk şansla mı on tane additional Rogue Exile geliyordur? Yoksa yüzde on şansla kırk tane mi additional Rogue Exile geliyordur? Veya nasıldır mesela? Nasıl bunlar stackleniyordur? Ben mesela ilkini düşünmüştüm. Dedim ki hani yüzde on şansla on tane additional Rogue Exile, işte yüzde bilmem kaç şans, öyle değil. Birbiriyle çarpılıyor bunlar. Bunlardan dört tane koyduğunuzda yüzde kırk şansla kırk tane Rogue Exile geliyor. Böyle saçma bir interaction vardı burada. Birbirleriyle toplanıyorlar yani. Sonra da çarpıyorsunuz ikisini. Dolayısıyla bunun fixleneceğini düşünüyorum ben. Fixlenmezse bu arada bu kesinlikle en çok para getirecek, getirecek olan content olacak. Ee, ve Rogue Exile'ların da çok güçlü olacağını düşünüyorum. Çünkü iki sebebi var. Zaten çok güçlülerde de iki şey daha güçlendirecek bunları. Birincisi G G G bu ligi açıkladığında dedi ki her alana ekstra modifier'lar ekleyeceğiz biz. Kaç tane ekleyeceklerini söylemediler bu arada. üç ya da dört eklenecektir diye düşünüyorum ben. Tier on altı, Tier on yedi maplerde. üç tane modifier eklense bile yani bu şey gibi düşünün. E, Cartography Scarab of Risk gibi düşünün. üç tane ekstradan Risk Scarab'ı koymuşsunuz gibi olacak. Dolayısıyla daha güçlü olacak bu Rogue Exile'lar. İkincisi de Unique Monster'lara Enrage mekaniği eklemiş. Low Life dediler. Ve Low Life Path of Exile birde hatırlıyorsanız eğer yüzde elli canın altında demektir bu. Enrage'in nasıl bir Enrage olacağını bilmiyoruz. Yani movement speed'i mi artacak, cast speed'i mi artacak, damage'ı mı artacak sadece. Ama yüzde elli cana geldiklerinde unique e, monsterların çok daha güçlü olacaklarını söylediler.
E, dolayısıyla bu Rogue Exile çok daha zorlu bir e, content olacak bu ligde ama kesinlikle geliri en yüksek content olacaktır. Eğer bunu fixlemezlerse. Fixlerlerse ayrı konu. O zaman konuşmamız lazım. Burada Searing Exarch monsterlarına pack size ekleyen bir modifier var. Bu da çok aranan bir şeydi. Çünkü bu e, bir çarpı birlere geliyordu. Yanım, evet, bir çarpı birlere geliyor bu idol boyutu olarak. Bu Searing Exarch'a özel, e, Aether'a özel modifier çok daha yüksek pack size veriyordu yanılmıyorsam. Ama iki çarpı ikide geliyordu onlar. Ama iki çarpı ikide biz zaten kendi stratejimizi belirleyen e, modifier'ları arıyoruz. Dolayısıyla genelde Searing Exarch yapıyorlardı insanlar maplerinde. Bunu kullanabilmek için. bir çarpı birlerde çünkü çok değerli şeyler yok. En azından bunu kullanıyor insanlar. E, Harbinger'la alakalı modlar var. E, bu üsttekini veriyor. E, Harbinger'lardan düşen currency shard'lar direkt olarak currency item olarak düşebilir E, şansı veriyor. E, Harbinger'ların e, Powerful Harbinger boss'u olarak çıkma şansı veriyor. Aynı zamanda da maplerinize Additional Harbinger ekler mevzusu var. Yani map'inizde bir sürü e, Harbinger boss çıkarıp onlardan da direkt currency item alma gibi bir strateji burada belirlenebilir. Harbinger çok güzeldi çünkü Phrecia'da. E, burada Harvest'la alakalı modifier'lar var. E, benzer şekilde yine e, düşen Life Force'un quantity'sini, yani adetini artırmak, seçilen Harvest'ın e, yani şimdi iki tane çıkıyor, birisini seçiyorsunuz ya siz. Diğerinin yok olma ihtimalini düşüren bir tane modifier var. Bunu çok kullanıyordu insanlar. Özellikle de şey yaparken, crop rotation yaparken. Çünkü çok daha fazla kullandığınızda bu yani eksponansiyel olarak sizin aldığınız loot'u artırıyor aslında. Diğer bütün crop'lara çok yüksek loot veriyor çünkü. Ee, ek olarak yine aynı şekilde Life Force'ların e, duplike olma şansı var. E, bir de e, Sacred Grove'da e, işte Conditional Additional Harvest mesela bir tane daha Harvest çıkma şansı gibi bir şey ekleyen modifier'lar var. Bunlar da Harvest'ın zaten loot'unu artırıyor. Ek olarak burada yine e, Smuggler's Cache ekleyen, Smuggler's Cache'ten işte e, daha fazla blueprint çıkmasını sağlayan falan modifier'lar var. Bunlar da e, heist kasmak isteyen insanlar için değerli olacaktır. Map'lerin çok değerli olduğu ligde heist da çok değerli oluyor. Çünkü insanlar heist yapmak istemiyorlar map çok değerli olduğu için. Dolayısıyla bu sefer heist'ın loot'u artıyor. İnsanlar çok currency kasarsa heist'tan alacakları loot, mesela Simplex Amulet çok daha değerli olacak. Diğer loot çok fazla olduğu için. Dolayısıyla map'ler çok bufflanmışken ben map yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ayrı konu ama heist'ın da kesinlikle değerli olacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla bunlar da aranacaktır diye ben tahmin ediyorum idollerde. Legion'da benzer şekilde ekstra Sergeant'lar, Sergeant'lara gelen reward'lara ekstra reward'lar, işte additional chance to have rewards, işte ekstra reward ekler falan filan gibi Legion'ları bufflayan şeyler var. Ek olarak Legion'ları bufflayan başka şeyler de var ama en çok bunların para edeceğini ben tahmin ediyorum. Ee, Legion'ın ne kadar para getireceğini tahmin edemiyorum açıkçası. Çünkü ekstra modifier'lar falan eklenecek ya map'lere. E, map'ten alacağımız raw loot'un daha yüksek olacağını planlıyorum ben. Dolayısıyla buradaki reward tile'lardan çok da değerli loot alınmayacağını tahmin ediyorum. Ama göreceğiz tabii geldiğinde. E, burada basic modifier'lar var. Özellikle şu. E, yani şuradaki e, explicit modifier'ları artırır var ya. Kaç tane explicit modifier varsa. Yani şöyle söyleyeyim.
sekiz mod tier on altı map yapıyorsunuz diyelim. Ve G G G size ekstradan dört tane daha modifier verdi ve siz Risk Scarab'ı falan kullandınız. Yani kalkıp bu size her modifier başına bundan dört tane alabiliyorsunuz yanılmıyorsam. Evet, iki çarpı ikide geliyor bunlar. Bundan dört tane alıyorsunuz. Yani dört çarpı üç yüzde on iki. Çarpı kaç tane modifier varsa map'inizde. Map'inizde mesela on iki tane modifier var. yüzde on iki çarpı on iki yüzde yüz kırk dört gibi bir efekti olacak sizin. Yani düşünsenize, yani pack size'a, quantity ve rarity'ye bu, ve sadece onlara da değil. Extra additional e, currency'lere falan da bunun bu, bu kadar etkisi olacak. İnanılmaz derecede loot alacağız bu lig diye ben tahmin ediyorum. Sadece bundan dolayı. Sadece bundan dolayı. Ve sadece bunda da bitmiyor. Bir sonraki modifier da buna çok benzer. Her yüzde beş quality için yüzde beş efe-, e, explicit modifier efekti alacağız. Yani map'inizde yüzde yirmi quality var diyelim. Bu dört taneye denk geliyor. Her yüzde beş için alacağınız için. dört çarpı beş yüzde yirmi increase effect of explicit modifiers alacağız. Buradan da yani üstteki tabii ki çok daha değerli ama bu alttaki de değerli yine. E, bu ikisi çok etkileyecektir diye düşünüyorum ben map'lerin, e, map'lerde çıkan modifier'ların efektinin e, artırmasını. E, burada ek olarak yine pack size artıran bir şey var. Fortune Favors the Brave kullanıyorsanız e, yüzde on pack size veriyor map'lerinize. Bu da çok güzel bir e, bonus. Ek olarak yine Quantity of Items var aynı şekilde Fortune Favors the Brave'de. Bir de ek olarak zaten dümdüz Effect of Explicit Modifiers on Your Maps da var. yüzde on iki olarak bunu da alabiliyorsunuz. E, buradaki e, iki çarpı ikideydi bu galiba yine. Yok, bu üç çarpı birdeymiş. Yanlış biliyormuşum. üç çarpı birlerden de yine Effect of Explicit Modifiers alabiliyorsunuz. Yani map'inizdeki bulunan modifier'ların e, efektlerini ve alacağınız loot'u artıracak olan modifier'lar bunlar. E, burada Ritual'la alakalı şeyler var. Ben e, Phrecia oynadığımda Ritual yapmıştım ve Flicker oynamıştım Wild Speaker karakteriyle. Ritual'ın yine çok değerli olacağını düşünüyorum ben. Ritual'daki olay da şu. E, burada bakın Deferring Favors, yani defer yapmanın ucuz olacağını söyleyen bir modifier var. Bu çok güzel değil, onu söyleyeyim. Esas güzel olanlar alttakiler. Burada reroll'ların yüzde on iki daha ucuz olacağını söylüyor. Bundan e, bu bir çarpı birlerin üzerinde. Yani bundan bir sürü alırsanız eğer reroll'ları bedavaya getirebiliyorsunuz. Yani yüzde doksan altı falan yapmıştım ben bunu yanlış hatırlamıyorsam. Her reroll bedavaydı neredeyse. Ritual Altars e, işte Allow Rerolling Favors an Additional Time modifier'ı var. Bu iki tane de geliyordu diye hatırlıyorum ben. Ve bundan iki çarpı iki bu. Bundan dört tane alabiliyorsunuz. Ve bir tane bile olsa bu. Normalde biliyorsunuz bir tane reroll şansınız var. Bundan dört tane koyduğunuzda ekstra dört tane daha reroll. Evet, bundan bir tane geliyordu. Ekstra dört reroll şansınız daha var. İki tane de e, Scarab koyuyorsunuz. Yani iki şimdi Scarab'lardan ikişer tane geliyordu. Bundan dört tane geliyor. Etti altı. Bir tane normalde var yedi zaten. Toplam yedi tane reroll atabiliyorsunuz. Yanılmıyorsam bu şekilde çalışıyordu ama yediden daha da fazla olabilir. Şu an gerçekten hatırlamıyorum. Bununla alakalı YouTube'da videom var bu arada. Ona bakabilirsiniz. Ee, çok merak ediyorsanız. Ee, Ritual bayağı manyak oluyor yani. Özellikle şey geldiğinde mesela bu e, invitation aldığınız e, özel ritual var ya, bastığınızda gülmeye başlıyor. E, E, King in the Mist veya King of the Mist miydi hatırlamıyorum. E, ona her geldiğinizde mesela sekiz on tane invitation alıyorsunuz. Yani çok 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 güzel bir şey bu. Aynı zamanda bir sürü ceset de görüyorsunuz. O cesetlerin de çok para edenleri var. E, şey geldiğinde mesela Perfect Tiger falan geldiğinde sekiz on divine ediyor yani. O yüzden çok güzel Ritual'da. E, Unique Monster'ların e, verdiği e, tribute'u artıran bir modifier var. Bu da kullanılabilir ama ben kullanmamıştım. E, bu size bağlı tamamen. E, Unique Monster olmasının özelliği de şu. Hem Rogue Exile ekleme şansınız var. Aynı zamanda e, bu maplerde Glacier map'inin en sonunda sekiz dokuz tane Unique Monster var. Onların verdiği tribute de çok değerli burada. E, son olarak da zaten Ritual'ların dört tane altar olmasını sağlıyor. Bundan bir tane kesin almanız lazım zaten Ritual yapıyorsanız. Hatta Ritual yapmayan insanlar da bunu alıyorlardı. Bu Rogue Exile contentini yaparken Ritual'lar tekrar spawn ediyor ya onları. Dolayısıyla orada da kullanıyorlardı. E, Rare Monster'ların özellikleri var ya üstünde, kafasında çıkıyor. E, ben işte şuyum buyum, işte haste bilmem ne falan. Her modifier başına Scarab düşme şansını artıran bir modifier var burada. Bu iki çarpı ikide geliyordu sanırım. üç çarpı birde geliyormuş. Bundan dört tane alabiliyorsunuz yani. Ee, onun altında düşen Scarab'ların daha e, nadir düşen Scarab'lar olmasını sağlayabiliyorsunuz. Bundan bir tane almanız yeterli. Ve Unique Monster'ların Scarab düşürme şansını yine aynı şekilde yüzde yüz artıran bir modifier var. Bu çok daha önemli değil. Diğer ikisi esas önemli. Mesela şey yapabilirsiniz. Rare Monster'ları bufflayan contentimiz vardı ya. Geçen ligde ben yapmıştım hatta, yayınımı izlediyseniz. E, Tier on yedi map'e giriyorsunuz. Girerken de Nemesis falan gibi Scarab'lar kullanıyorsunuz. Rare Monster spamlıyorsunuz ve onların modifier'larını artırıyorsunuz. Sonra da Rare Monster'ları kestiğinizde size bir sürü Scarab atıyor. Bu iki modifier'ı kullanarak bir sürü e, yani bundan bir tane almanız yetiyor zaten. Esas üsttekini bir sürü almanız gerekiyor. Rare Monster'lara bir sürü modifier verip onları da kestiğinizde bir sürü Scarab alma şansınız var. Bu şekilde bir e, Scarab kasma stratejisi düşünülebilir Tier on yedilerde. E, burada da yine Strongbox'larla alakalı modifier'lar var. E, Strongbox'ta yine Phrecia'da çok yapılmıştı. E, hatta benim kardeşimin kullandığı çok komik bir alt F on var. Scarab şeylerden bahsediyorum. E, işte insanların tekrar tekrar bu kutuları açmasından bahsediyorum. Phrecia Ligi'nde bahsetmiştim ondan. E, burada yine Strongbox'lardan alınacak olan loot'u artıran, işte e, currency ve Divination kartları duplike eden falan filan burada modifier'lar var. E, bunlar da yine kullanılarak Phrecia'da e, Strongbox stratejisi yapılabilir. E, burada sanki bir tane daha round tamamlamışsınız gibi loot veriyor Ultimatum. Bu şekilde aslında Ultimatum da yapılabilir diye düşünüyorum. E, bu modifier'lar bu kadar. Şunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu modifier'ların değişmesi muhtemel. E, patch notlara bakıp sonrasında karar vereceğiz hangi stratejinin güçlü olacağına. E, buradan nerflenecekse eğer iki modifier ben düşünüyorum nerfleyeceklerini. Birincisi buradaki e, Chance to Add Additional e, Rogue Exile modifier'ı. Bunun yani bu aslında nerf bile değil, yani bunun fixlenmesi aslında söylenebileceğim bir şey. Yani bu zaten bozuktu bence. Bunun fixleneceğini tahmin ediyorum ben. Bir de e, buradaki e, Increase Effect of Explicit Modifiers on your maps per Explicit Modifier. E, buna bir cap koyulacağını veya yüzde bir ile yüzde iki arasında çekileceğini düşünüyorum. Öyle yapılsa bile yüzde ikisi bile bunun çok güçlü olacak. Bakın şöyle düşünün. sekiz mod, sekiz mod map girdim ben. Adamlar ekstra modifier ekleyeceklerini söylediler zaten.
iki modifier eklesin ve ben Risk Scarab'ı koymayayım bile. on tane ekstra modifier ekledim. Bu yüzde iki artıracak yani. yüzde üç bile olmasa, yüzde iki bile olsa, on tane modifier olsa yüzde yirmi efekt demek. Bundan dört tane koyabiliyorsunuz. yüzde seksen efekt demek. Çok büyük bir şey bu. Yani map'ten alacağınız loot'u çok artırıyor bu. Dolayısıyla eğer nerflenecekse bu ikisinin nerfleneceğini ben tahmin ediyorum. Ee, burada breach'lerle alakalı da, breach'lerle alakalı modifier'ler de vardı ama onlar kaldırıldı. Onların yerine breach'le alakalı bir şeyin ekleneceğini ben düşünmüyorum. Ama Settlers Ligi ile alakalı şeylerin eklenebileceğini düşünüyorum ben. Settlers artık core'da çünkü e, biliyorsunuz. Settlers ile alakalı modifier'ler eklenebilir. Onlara da bakmamız lazım. Twitch'te de bu lig çıktığında veya event diyelim. Event çıktığında yayınım devam edecek. Twitch nokta T V slash Inwector'dan beni izleyebilirsiniz. Aynı zamanda da YouTube'dan da videolarımı takip edebilirsiniz. Ee, yeni bilgi edindikçe, yeni şeyler keşfettikçe e, sizinle bunları paylaşmaya devam edeceğim zaten. E, dolayısıyla e, yayında kalın. <laughs> E, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.